İyi günler. Cennet hurması, kış için cennet hurması kurutacağım. Onun hazırlıkları. beş kilo cennet hurması aldım. Onu güzelce yıkadım. Kabuklarını soydum ama baş taraflarındaki o sap yerlerini kesmiyorum. Çünkü oralardan ip bağlayacağım. Soyduktan sonra o kafa yerlerini alıyorum. Ondan sonra ipi ölçüyorum, dört parmak aralık bırakaraktan bağlıyorsun. Düğüm yapış şeklim böyle. Ölçüp bağlıyorum, o kafalarından geçirip düğüm yerlerini. Ondan sonra büyük bir tencerenin içine bir dört litre kadar veya üç litre de olur su koyup kaynamaya koyuyorsun. Onun içine herhangi bir temiz bir kullanılmamış peçeteye, beze, karanfil, kekik, defne yaprağı koyup o suyun içine koyuyorsun. Su kaynarken cennet hurmalarını içine bırakıp bir iki dakika kadar tutup geri çıkarıyorsun. Biraz beklemeye bıraktım. Ondan sonra balkondaki ipime astım cennet hurmalarımı. Bu içindeki kahverengi olan iki sıra bir hafta önce yapmıştık. Bunlar da yeni yaptıklarımız. Bunlar burada bir ay kadar kuruyacaklar. Çok güneş almayan yerde. Sabah güneşi vuruyor benim balkonuma. Burada bir ay kadar bekleyecekler. İçinin şekeri dışına vuruyor. Aynı pudraya batırmış gibi beyaz beyaz oluyor. Böyle elleyince hafif kuru, hafif yumuşak oluyor. O haldeyken ben topladım. Yüzlerini peçeteyle sildim. Ondan sonra dondurucuda sakladım ben. Dondurucudan çıkarıyorsun. Azıcık durdu muydu yumuşuyor. Çok güzel oluyor. Yiyenlere şifa olsun inşallah, yapanlara da yiyenlere de.